Hello my friends. I'm Roblox Legends of Speed Games. Sorry game. Oğlum ne ara İngilizceye döndü ya olay. <clears throat> Neyse sesi doğru gelin arkadaşlar. Gerçi ben giriş yaptım zaten İngilizce olarak. Hello my friends, yani merhaba arkadaşlarım demek. Daha doğrusu merhaba arkadaşlar. Hello my friends, I'm is Roblox Games Lego Legends of Speed Game. Umarım anlamışsınızdır. Alt yazı eklemeyeceğim çünkü İngilizce bilenler vardır. Artı bir X P. On steps? Yes. I'm is level up. Level up. Haktır Allah, haktır Allah. Piu. Allah. Of. Haktır Allah. Piu. Piu. Birazcık olsa da hızlandık. Abi o ne be? Pro Circuit olanlar da var arkadaşlar. Aralarında. Abicim geçtim ben. Niye saymıyorsunuz? Heh tamam. O gibi ben alacağım. O gibi ben alacağım. O abi hızlı artıyor ha. dört level. Hadi bakalım. Buraya çıkamıyorum. iki yüz steps, stepslik, steplik ondan geçebilirim yani. Bakın arkadaşlar, Kursat Semir Gorgulu ismi. Aktır Allah yaydır. bir K olduk. bir buçuk K daha doğrusu, bir buçuk K olmak için bir nokta elli K K olmak lazım. <coughs> Piu. Oğlum niye olmuyor ya? Haktır Allah işte bu. Bu da yüz elli steps, steplik gibi ya. Pek fazla uçurmuyor bunlar. Birazcık daha yüksek uçur, uçursalarmış beni. Daha iyi olacak sanki. Yok, beğenmedim. yüz elli stepslik daha güzel sanki. Ama bu daha fazla kazandırıyor. Yaydır. Nasıl bir yaydırmak ya? Bak geliyor geliyor. Bal kabaklı gözlüklü Kürşat geliyor geliyor. Yaşar geliyor ve mükemmel atlayış. <laughs> Arkadaşlar bir saniye durun. Tamamdır. Devam ki. Şundan şöyle hızımızı almak için.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın. Atlayıştı. Evet, omuz ve baş sallama. Evet ve Yaşar görünüyor.
Bence güzel oldu ya. Pek fazla uymadı ama olsun. <laughs> Oldu gibi. <laughs> O anı gerçekleştirmek istedim arkadaşlar, içimden geldi. Olmadı diyenler artı bir like. Oldu diyenler yine artı bir like. Nasıl oldu diyenler artı bir like. Piu! Piu! Oğlum bunlar beni niye fırlatmıyor? Vallahi fırlatmıyor beni bunlar. Ben sinir oldum. Oğlum bir geçeceğiz ya. Bir, bok, bir boku yapamıyoruz ya. Ay sıçayım ya. Yaşar geliyor, mükemmel atlayış. <laughs> Oğlum bak, çıldırmak istiyorum. Atla lan şuradan. Aktır Allah. Aktır Allah. Aktır Allah. Aktır Allah. Piu.
Baya sinirliyim ben şu. Vallahi baya sinirliyim ben. Neyse birazcık atlama gerçekleştirelim be. Hep koş koş. Nereye kadar? Ağacın üzerine, üzerine de zıplayamıyor. Haktırıl. Piu! Ya. Uçur beni buralardan. Uçur beni buralardan. Whee! Bu kaç gemlik? Vay anasını. Bir buçuk gemlik. Fiyat iki bin K. Nasıl iki bin? Kısaca. Bak sınırsız işareti çizeyim mi? Bir bok yapamıyoruz. Çünkü çok hızlıyız. Oğlum ekran yeterince dönmüyor ki. Hay sıçayım ya. Sınırsız işareti yapmayacağım. O kadar şey gerek yok. Piu! Abicim ben buradan nasıl atlayayım? E atlama o zaman. Kendimi kapak ettim ya. Arkadaşlar yine bir işim çıktı. Durun. Tamamdır, işim bitti. Abicim vallahi ben buradan atlayamıyorum ha. Ben buradan niye atlayamıyorum? Yani ben buradan atlayamıyorum abicim.
Ne yapayım?
Oyun beni kapak etti ya. Vallahi oyun beni kapak etti. Oyun beni kapak edip duruyor. Vallahi bu oyuna dava açacağım ha. Vallahi bu oyuna dava açacağım oğlum. Beni de fırlatsana. Beni de fırlatsana Acun abi. <coughs> Oğlum ben iyi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uçtu gitti.
Selam. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ulan bir nasılsın diye sorduk ya. Nasılsın sorduk, kapak ediyorsunuz hemen ya beni. <coughs> Niye böylesiniz ya siz? Neyse. Candy. <coughs> beş tips mi? Ha, çık git. yüz elli tips. iki yüz tips. Piu. Yok abi olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Neyse ben birilerine sorayım. Gecenin üçünde de hiç kimse kalmamış ki. Abi, abi, Acun abi, Acun abi, Acun abi beklesene beni ya. Acun abi ya, Acun abi ya. Bekle beni dur. İşte, alo. Niye? Abicim niye ya? Of. Haktır Allah. Sıçtık. Ben buraya çıkamıyorum. O. E gitti. Abicim sana bir şey soracaktım. Dur. Alo abi dur. İşte alo. Hi. Nereye gittin lan? Hii. Eğer senin bir kanalın varsa takipteyim. Nereye gittin lan? Hey, gel. Dur abi. Hı. Ne yapıyor? İyi misin?
Ne yapayım? Ne yapayım?
İki kere kapak, kapak etmene gerek yoktu aslında.
Sen de beni sattın be. Gidiyorum lan ben. İki kere de söylemene gerek yoktu. Abicim sen ne yaptın be? Öl ölmedin değil mi? Tamam, yaşıyor. Yaşar geliyor. Mükemmel. Aa, mükemmel koşuş. Nereye gittin lan? Heh. Hadi gel. Alo. Kardeşim sen uçuyorsun ha. Acun abi beni buralardan uçursana. Neredesin? Kafana zıplayıp sen zıpladıktan sonra ben de zıplayacağım. Taktik bu Acun abi, tamam mı? Acun abi neredesin? Acun abi tamam, buradaymış. Neyse beni kapak et. Ama olsun. Seni seviyorum. Ana yeni evcil hayvanım mı var? Bak benim de boğa var. Ana. Ömer evcil hayvanım nerede? Ana gitti. Abi oyundan bir çık. Ana. Boğamız yok ya ana, boğa yok. Shoulder. Shoulder galiba. Shoulder. Avatar. Body. Collected. Shoulder. Back. Accessories. Accessories. Front. Shoulder. Shoulder. Bad body. Neyse. Karakteri tamamen düzenledik. Yani ne yapalım? Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı yani. sekizinci bölümünde çektik yani. Devamını da istiyorsanız yaparım yani. Muscle Legend'ı çektik. İşte Fleet Type Faculty'yi de çektik. üçüncü bölümde galiba o.
Adopt Me'yi de çekebiliriz. Adopt Me'yi de çekebiliriz yani. Bir sonraki bölümde Adopt Me'yi çekeceğim. Yani dokuzuncu bölümde. onuncu yüzüncü um, yok. Ee, yetmiş altıncı bölümüne kadar finaline gelmeyi düşünüyorum yani. Acaba bu seriyi yetmiş altıncı bölümde mi bitirsem? Hiç oynamadığım oyunlar da var. Progress Bar bugün geliyor bu arada. Saat sekizde. Yok. Saat on bir. Saat dörtte falan gelir ya Progress Bar. Ee, otuz sekizinci mi? otuz dokuzuncu mu? otuz sekizinci bölümde galiba. Evet, otuz sekizinci bölüme gelecek saat dörtte. dört buçukta. dört veya dört buçukta işte. Neyse, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.